Merhabalar, Pisagor Okulu YouTube kanalından herkese yeniden merhaba. Uzun zamandır aklımda olan bir videoyla karşınızdayım. Uzun zamandır anlatmak istediğim bir konu. Derslerde sık sık anlattığım ve çok da ilginç bir şey. Neden ilginç derseniz, milattan önce 250'li yıllarda, yani 2000 yıldan fazla zaman olmuş Öklid böyle bir algoritma öne sürmüş ve şu an bunu bilgisayarlarda OBEP bulması için kullanabiliyoruz. Algoritma adım adım önce diyor ki şöyle yap, sonra böyle yap, sonra bu olursa bu budur falan şeklinde. Çok uzun zaman önce ortaya atılmış bir algoritma. Hemen başlayalım. OBEP iki sayının OBEP'ini bulmamızda yardımcı olacak Öklid algoritması. Mümkün olduğunca basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Evet. Şimdi önce bir tanım verelim. D sıfırdan büyük pozitif bir tam sayı. AB de aynı şekilde bir tam sayı. D hem A'yı hem de B'yi bölüyorsa D bir ortak bölendir. Ne demek? Mesela örnek verelim. Şurada 12 olsun. Diğer tarafta da 22 olsun mesela. 22 olmasın, daha güzel. 18 olsun. Şimdi 6, 12 ve 18'i böler. 6 hem A'yı hem B'yi bölüyorsa, yani her iki sayıyı da bölüyorsa 6 ikisinin bir ortak bölenidir. 2 de ikisinin bir ortak bölenidir. 3 de her ikisini böler. 3 de bir ortak bölendir. 1 de bir ortak bölendir. Sanırım başka da bir ortak bölenimiz yok. Şimdi tanımın devamında şunu söylüyor. Eğer A ve B'nin her ortak böleni D'yi de bölüyorsa D'ye en büyük ortak bölen denir. Bir bakalım, 1 hepsini böler. Evet. 3 kimi böler? 6'yı böler. 2 6'yı böler. Demek oluyor ki bütün 6 dışındaki diğer ortak bölenler 6'yı da böler. Öyleyse 6, 12 ve 18'in en büyük ortak bölenidir. Tabii ki bunu OBEP bulurken böyle düşünmüyoruz. Fakat bu algoritmayı incelerken böyle bir tanımla başlayacağız. İşimizi kolaylaştıracak. Tekrar ediyorum. A ve B'nin her ortak böleni D'yi de bölüyorsa D'ye en büyük ortak bölen denir. Şimdi yardımcı bir teoreme ihtiyacım var. Teorem bana şunu söyleyecek. A eşittir B çarpı Q artı R için OBEP AB eşittir OBEP BR'ye. Yani böyle bir ifadede A ve B'nin OBEP'i ile B ve R'nin OBEP'i birbirine eşittir. Bütün Öklid algoritması aslında bu temele dayanır. Bu teoreme dayanır. Şimdi isterseniz birkaç dakika zaman verin kendinize. Bu teoremi ispatlayabilir misiniz? Biraz daha düzgün yazmak isterdim. Ne dedik? A eşittir B çarpı Q artı R için OBEP AB eşittir OBEP BR'ye. Bir bakın bakalım. Biraz düşünebilirsiniz. Bunun ispatı için neye ihtiyacım olur? Tabii ki ilk baştaki tanıma birincisi. Aslında ikincisi o. Bölmeye ihtiyacım olacak. Bölmeye ihtiyacım olacak. Diyelim ki ispat diyorum. İspat.
OBEB AB, OBEB AB eşittir X olsun. OBEB BR Y olsun. Bunlara bir isim verdik. Öyleyse A eşittir B çarpı Q artı R'yi önce her tarafı X'e bölüyorum. Burayı X'e böl, burayı X'e böl, burayı X'e böl. Bu bana ne anlatacak? Şimdi bakınız. A ve B'nin OBEB'i X olduğuna göre X A'yı tam böler. Demek ki burası bir tam sayıymış. Şu ifade bir tam sayı. Aynı şekilde B'yi de bölüyor X. O zaman burası da bir tam sayı. Burası da bir tam sayı. Dikkatli bakın. Bir tam sayıyla bir tam sayıyı toplamalıyım ki bir tam sayı elde edeyim. Demek ki R bölü X de bir tam sayı. Bu da şunu söyler aslında bana. X böler R'yi. Yani bu ifade aslında X R'yi tam böler anlamına gelir. Tam böler. Buradan bunu anlarım. Hemen altını çiziyorum. X'in R'yi tam bölmesi ne demek? Şimdi bakınız. X B'yi bölüyor. X R'yi de bölüyor. Demek ki X, B ve R'nin bir ortak böleniymiş X. Her ikisini bölüyormuş X. Bu iki sayıyı bölen bir ortak, bu iki sayıyı aynı anda bölen bir sayı OBEB'lerini de bölüyordu. B ve R'nin OBEB'i Y idi. Öyleyse buradan şu sonuca ulaşırım. X, Y'yi böler. Dikkatli bakın, bu önemli. <clears throat> Buradan bu sonuca geldik. Yani şu ifadeden X, Y'yi böler. Buraya geldik. Şimdi bir defa daha benzer bir şey yapacağım. A eşittir B çarpı Q artı R. Bu sefer her tarafı Y'ye bölüyorum. Y'ye böl, Y'ye böl. Ne biliyorum? Y, B ve R'nin en büyük ortak böleni, öyleyse R'yi tam böler Y. Elemanıdır tam sayı. Aynı şekilde B'yi de tam bölecek. Yani burası da bir tam sayı. İki tam sayının toplamı, hop şurası Z. İki tam sayının toplamı yine bir tam sayı olacağı için bu demek olur ki Y A'yı tam böler. Dikkatli bakalım. Y A'yı tam bölüyor. Y B'yi tam bölüyor. Öyleyse Y A ve B'nin bir ortak böleni. A ve B'nin bir ortak böleni ise OBEB'lerini de böler. Yani Y böler X. Y böler X. Ha şimdi burada şöyle bir durum var. X Y'yi bölüyor ve Y X'i bölüyor ise bilin bakalım ne oluyor? X eşittir Y demek olur bu. Yani AB'nin OBEB'i ile BR'nin OBEB'i birbirine eşittir. Şimdi bu teorem tamamsa aslında Öklid algoritması yarı yarıya bitmiş demektir. Şimdi Öklid algoritmasına geçelim tamamen. Şimdi burada sakince ve dikkatli ilerleyeceğim. Yani karışma ihtimaline karşı bence keyif alırsınız. Sizce sakince ilerleyin. Benimle birlikte anlamaya çalışın. Şimdi A0'da A ve B birbirinden farklı, A B'den büyük pozitif tam sayılar A eşittir Q çarpı B artı R1 şeklinde yazdım.
Buradan her bir satırda aslında yapacağım şey B'yi A'nın yerine koymak, R'yi de B'nin yerine koymak. Ne demek oluyor? Buraya belirtiyorum. B eşittir A1 ve R1 eşittir B1 olacak. Hemen B'yi A1 olarak yazdım. Buradan da Q1 çarpı, şu ok biraz fazla gelmiş. Q1 çarpı B1 artı R2. Ve döngüyü devam ettiriyorum. B1 eşittir A2 ve R2 eşittir B2. Ne demek oluyor bu? B1'i aslında buraya taşıyorum. A2 oldu, eşittir Q2 çarpı B2 artı R3. Bir sonraki basamakta ne olacak? B2 eşittir A3, tahmin etmişsinizdir artık. R3 eşittir B3'e. Yani her defasında şu böleni bölünen olarak yazıyorum ve sonra kalanı bölen olarak yazıyorum. Daha sonra burada ne olacak? B2 A3 olacak, eşittir Q3 çarpı B3 artı R4. R3 burada B3 oldu. Bu nedir? Bu niyedir? Bir bakalım. Bu böyle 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 devam ettiğinde şuralar gitti. Nereye kadar gider bu? Tabii ki kalan artık 0 olana kadar devam ettiririm ben bunu. Kalan 0 olduğunda ne yaşarım? Hemen son satırın bir üstüne gelelim. Diyelim ki n'e kadar gitti. A n-1 eşittir Q n-1 çarpı B n-1 artı R n. Son basamakta ne olacak? B n-1 A n olacak. A n buraya geldi. B n-1 Qn çarpı Bn artı 0. Yani artık kalanımız 0 oldu. İşte Öklid algoritması bize diyor ki A ve B'nin OBEB'i kalan 0 olduktan sonraki bir üst satırdaki kalandır. OBEB AB eşittir RN'ye. Şimdi ne demek, ne alaka, neden böyle oldu diye düşünebilirsiniz. Hemen buraya da yazmayalım artık. Sistemin nasıl ilerlediğini gördük. Şimdi bu ne anlama gelir? Dikkatle bakalım isterseniz. Domino taşı gibi. Domino taşı gibi. Şimdi bakınız. Rn BN'ye eşit, BN'e eşit. Burayı biliyoruz çünkü her defasında o şekilde indirdik. Pekala. Rn eşittir BN'ye. Bunu biliyorum. Peki BN neye eşit? Bunu anladığımız zaman aslında olay bitmiştir. BN, AN ve BN'nin OBEB'idir. Çünkü tam katıdır. AN, BN'nin tam katıdır. Öyleyse BN şu ikisinin OBEB'idir. OBEB, AN, BN BN'ye eşittir. BN de zaten RN'dir. Bir saniye. Devam ediyoruz. Şimdi AN BN kimdir? BN-1 ve RN'dir. Öyleyse bu ifade OBEB BN-1 RN. Hatta doğrudan bunu yazmayalım. BN-1 ile RN'nin OBEB'i kime eşittir? BN-1 AN-1. BN-1 AN, A'yı başa yazmışız. A N-1 B N-1'in OBEB'ine eşittir. Çünkü bu ikisinin OBEB'i bu ikisinin OBEB'ine eşittir. Bu ikisinin OBEB'i bu ikisinin OBEB'ine yani BN'ye yani RN'ye eşit. Devam ediyorum. Ne olacak? Bunlar üst satıra çıkacak. Şu şekilde. Daha sonra bu ikisinin OBEB'i şu ikisinin OBEB'ine eşit olacak. Bunlar üst satıra çıkacak. Bu ikisinin OBEB'i bu ikisinin OBEB'ine eşit olacak. Her defasında böyle tek tek yazmayalım. Nokta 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 eşittir gelecek. Dikkatli bakarsanız kırmızıyla gidelim. Bakın kırmızıyla gidelim. Şu ikisinin OBEB'i BN'dir. BN RN'ye eşittir. Bu ikisinin OBEB'i zaten şunlar birbirine eşit. Bu ikisinin OBEB'i AN-1 ile BN-1'e eşit. Bunlar yukarı çıktı. Bu ikisinin OBEB'i şu ikisinin OBEB'ine eşittir. Sonra bunlar yukarı çıktı. Şu ikisinin OBEB'i A2 B2'nin OBEB'ine eşittir. Bunlar yukarı çıktı. R2 B1'in OBEB'i B1 A1'in OBEB'ine eşittir. Ve bunlar yukarı çıktığında ne biliyorum ben? R1 ile B'nin OBEB'i A ile B'nin OBEB'ine eşittir. Yani domino taşı gibi dönüp dolaşıp aslında bu ifade RN'ye geliyor. Yani RN de BN de aynı şeydir. Ama ne demiş Öklid? Son satırda kalan sıfır olduğundaki o son satıra ulaştığında bir önceki kalandır benim OBEB'im. Ve sonuç olarak bu ifade OBEB A B'ye eşit. Benim çok keyif aldığım bir ispat, bir teorem. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. En kısa zamanda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.